Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber ne oynuyoruz? Top Eleven oynuyoruz yine. Bugün başka bir uygulama kullanıyorum yalnız. Klasik Mobizen kullanmıyorum. Şöyle göstereyim. Ve Recorder kullanıyorum. Bir deneyeyim dedim. Şimdi bu videoda size rakibe karşı nasıl hazırlandığımı göstereceğim. Öncelikle rakibin kadrosunu göstererek başlayayım. Lig maçı. CGGG1 diye bir rakip. Taylandlıymış. Tayland'ın başkenti Bangkok'tur. Bu yüzden Bangkok. Ya Bangkok yani biliyorum. Tayland'ın başkentinin Bangkok olduğunu biliyorum. Bangkok deyip geçmiştir. Öyle zannediyorum. He, şimdi rakibin DLDC'si Şampiyonlar Ligi'ne çıktı ilk maçta kırmızı kart görmüş. Düzeltiyorum, kupaya çıktı ilk maçta kart görmüş. Demek ki ben rakibin sağ kanadına saldırırsam rakibi yıpratabilirim. Oo, bir şey diyeyim mi? ML'si 34 yaşında. Kadro genişliği yok. Güzel. Bu sistemden dışarı çıkamayacak. Çok büyük olasılıkla. Ha, DMC alıp göbekten çok saldırırsam DMC alabilir. Çok defans yaslaması durumunda AMC, AMR kullanabilir. Bu adam bize kanatlardan saldıramaz. Göbekten saldıracak. Kalecileri zayıf. Güzel. En farklı galibiyeti Salah FC 5-1. 30 maçlık bir galibiyeti var. 30 maç kazanmış. 8 maç yenilmemiş yalnız, o ilginç. 3 maç arka arkaya kazanmış. Helal olsun. 19 beraberliği var. 32 maçı da kaybetmiş. Yani bu adam her şey yapabiliyor bu adam. Anlatabiliyor muyum? Her şeyi yapabiliyor.
Kupa durumu zaten benim de böyle. Oraya hiç şey yapmıyorum, girmiyorum. Rakip mor yeşil bir formaya sahaya çıkacak. Ben kırmızı yeşil. Ama ben çoğunluk kırmızı olduğu için gözükür. Yani sıkıntı olmaz. O muhtemelen yeşil olacak. Ben de kırmızı olacağım çok büyük olasılıkla. Ev sahibi formamızı görüyorsunuz. Takım değeri 5.3 milyon, 15.2 milyon zaten apaçık her şeyi gösteriyor. Yalnız şöyle bir sıkıntı var, rakibin 11.5-12 milyonluk neredeyse bütçesi var. Kuruluşlarda o sezonun ilk gününde kurmuş takımını, ben sezon son gününde kurmuşum. Öyle bir olay var. Güzel. Peki. Hocam şimdi ben nasıl bir kadroyla çıkmam lazım rakibe? Rakip 4-3-3 dedik değil mi? Pardon, 3-4-3 rakip. Bak ne yaptı bak. 3 defans oyuncusu göbek defans. Kanatlar bomboş. 2 tane kanat oyuncusu var. Ya bu adam bana kanatlardan dalamaz. Mümkün değil. Göbekten gelecek bu adam. Ne yaptım? Erhan Tarihi'yle Çuvar İsmail'i çıkarttım. Lazım olmayacak çünkü adamlar. Oyun stilini her iki kanattan dedim. Neden? Çünkü onlar benim kanattan saldırmama karşılık herhangi bir savunmaları yok. Çünkü bir oyuncunun kanatlara kaydırdıkları an göbek defans bomboş kalır. Ben size söyleyeyim. Smashkle boş kalacak. İki kupada bir maçta 2 gol attı bu adam. Dikkatinizi çekerim. Smashkle'ın formu var yani, sıkıntı değil. Evet, başka ne anlatabilirim size diye bakıyorum.
Ne yaptım? 4-3-3'ten 3-4-3'e geldim. Gerektiğinde 4-4-2 oynayabilirim. 4-2-4 oynanır bakayım. Gerektiğinde 4-2-4'e de dönebilirim. Kadrom iyi durumda yani şu anda. Çok yönlü oynayabiliyorum. Şöyle bir hamlem de var benim. Bakın. Rakip AMC'si var değil mi? AMR AMC'si var. AMC olarak koyduğu anda bu topu yönüne çekerim. Hangi adamı aldıysa karşıma. Böyleyiz ya. Ajuzi'nin karşısındaki adamı oyundan aldı. Bu adamı buraya alırım. Yok uzman değil. Pardon. Pardon nerede? Ordonez'i buraya koyarım. Ordonez'i de geri çekerim. Tak. Olay biter. Ama onun için de bunu önceden düşünmek gerekiyor. Sen bir uzman sen çıkabilirsin abi. Erhan tarihi var zaten o bölgede. Ha, bu yüzden ne yaptım bak. DMC, DC ve DL oyuncusu olan Ordonez'i burada tutuyorum. Rakip o adamı AMR olarak aldı. Demek ki ben DL koymam lazım. Kör İsmail var. Eğer rakip ilginç bir şekilde farklı bir adamını aldı. MC adamını aldı. AML'yi koydu. DR lazım. Erhan tarihi var. Yani her türlü onun bütün taktiklerini durdurabilirim ben şu anda. Elimde her türlü imkan var. Ve ben rakibin taktiklerini durdurmaya yönelik oynayacağım. Neden? Çünkü şu yüzden arkadaşlar. Eğer ben bu adamın taktiklerini durdurmaya yönelik oynamazsam kendi taktiğimle onları yenerim. Bakın onları yenerim. Ama onlardan gol de yerim. Benim istediğim şey daha az gol yemek. Avarajımı yüksek tutmak istiyorum ben şu anda. Az gol atayım önemli değil. Gollerimin sayısını arttırabilirim. Neden? Veya nasıl mı?
Durdu topu alırım. Oyuna, tamam mı? Griezmann'ı çıkartırım. Durdu topu alırım. Veya Griezmann'ı çıkartmam. Filo'yu çıkartırım. Kart mı gördü? Filo'yu çıkartırım. Durdu topu alırım. Derim ki beyler kanatlardan uzun toplar atın. Bu kadar. Buna karşılık bu topu da alırım. Bu tarafa çekerim. Tak. O sistemi uygularım. Ben böyle bir 4-3-4-3'te çıkacağım. Dediğim gibi gol yememek için rakibin taktiğinin aynısını kullanacağım ben. Oyun stillerini durduracağım yani. Anlatabiliyor muyum? 10 dakika olmuş bu arada. Evet. Ben burada videoyu bitiriyorum. Eğer isterseniz videoyu beğenebilirsiniz. İsterseniz. Abone olmak isterseniz, yani videolarımdan haberdar olmak isterseniz eğer abone olabilirsiniz. Ki abone olmak tamamen ücretsizdir. Hiçbir paraya da hiçbir şey ödemenize gerek yoktur. Onu da belirteyim. Görüş ve önerileriniz varsa bunları da yorum kısmında küfürsüz bir şekilde ve kimseyi kırmadan belirtebilirsiniz arkadaşlar. Bir de gençler yorumlarınız art niyetli olmasın. Art niyetli yorumu daha ilk cümlesinden anlarım. Bu arada ben şarjımı takmam lazım. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Neyse arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.